Felsefe değişmez. Pres ve pres modelleri <laughs> değişkenlik gösterebilir ama pres değişmez. Çünkü önemli olan pres.
Dediler baba çek çek, içkiler yanmasa da İnadına koştum durdum hep, bir yanım nefret ediyor. Neden tüm yükleri üzerimde?
Koyayım. Hiç kimse evliya değil. Sen dört dörtlük müsün? Yarramın kılı. Çok mu iyisiniz amına koyayım? Siz melek misiniz? Herkesten meleklik bekliyorlar amına koyayım. Adamın 100 tane doğrusu var amına koyayım. Böyle sinek kadar bir yanlışın hemen hemen ananın amına koyayım. 100 tane doğrusu var.
Çok iyi amına koyayım.
Kendinize gelin buradan sahaya kadar. Başarılarınıza bir yenisini daha ekleyin.
Tabii efendim.
Size yakışan olur. Büyük ünvan sahipleri büyük takımlara yakışan olur.
Bu ne sıcak amına koyayım. Yandık. Gel biraz devreye atak.
Doğru. Bu doğru.
Kim ulan bu?
Aa, Sinan abi. Sinan abi.
Kim ulan bu? Bana benziyor oğlum.
Bir dakika.
Bana benzetmiş kendini bu.
Tabii.
Baba bu adam Barcelona'da da neydi ya? Vallahi Paris'e gitti. Chat ne aldınız lan karnenize? He? Ne getiriyorsunuz bakayım? Ne yaptınız bu dönem? Sana ne mi? Ya bir insan gibi konuşalım şurada, sohbet edelim ya. Takdir mi? Ya herkese takdir aldı he aranızda. Herkes. İyi siktir name diyen de var. Güzel. Ama şunu da bilin, mühim olan Allah'ın takdiri. Yani o siktirname vesaire falan alanlar üzülmesin. Bunu da bilin hocam. Kendinizi her sene böyle avutun işte hocam. Devam. Helal.
منك طالب اسمحي.
هما كلها موحلة دق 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 كلها تشوف الدنيا كحلة سحرة كحلة.
Onun avradını.
YKS'de güzel bir üniversite kazanırım.
I'm finally convinced. Since everyone looks so good in buzz cuts, I decided to get one for my own. I'm so excited. Let's get it.
Ya da zerdeçal. Gecelerde lakabımız kara gergedan.
Arkası burada gel. Yukarı çık, yukarı çık.
Ay bak senin bahsini sikerim.
Tamam sakin ol, sakin ol. Nerede?
Alıyor abi. Oyun dondu.
Orospu çocuğu.
Alo. Hayır ya.
Helal lan. Helal lan sana. Helal lan Yusufi.
Ya bu nasıl bir ortam ya?
Evet. Biz yine gidiyoruz ama nereye gidiyoruz? Sırayı bozmayın.
Her şey bitermiş zamanla, İçinde kalmasın söyle bilelim bana layık soğuk ve dansa. Gümüş gerdanında tutsaktı ben ellerinde.
<laughs>
Değil babuş ciddiyet olan hani şimdiye kadar sordum kim diye, tamamen dibin diye devam tabi yetmiyor paran. Bodyciyim uyumam için diye kadar bakış açınız dar biraz eğlenin ulan.
Ay bak geldi.
Top geldi, fırladı çıktı. Bir maç bir daha dedi. Haydi Arda. Ve gol!
Ya oğlum bu Arda Turan niye her yerden çıkıyor amına koyacağım ya. Ya bu adam burada ne arıyor? Ne arıyor ya bu adam?
Alkış sana.
Güzel.
Lan Portekiz! Portekiz! Ronaldo mu? Ronaldo mu? Ronaldo mu? Ronaldo! Ronaldo mu? Arkadaşlar inanamıyorum. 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 Ronaldo!
I made this about a year ago and it's a
Vallahi izledik bunu biraz önce. O ne ya? Ama şunu da unutmayın chat. Bir zaman sonra o da gitti ama. Bunu da unutmayın hocam. Devam.
Bir görseler acır içleri, kan gözlerim iç çekecekler.
Bir dakika lan, ne o?
Gözlerim
Bu ne var bunda? Pardon.
İç çekecekler.
Yedin amına koyayım.
Senden problemim var ha. Senden mevzum var. Sikeceğim ha seni. Karşıma geçme, amına koyacağım ha.
Abi hava yağmurlu ya. Bu havada spora mapora gidilmez. Spor yapılmaz bu havada. Lan.
Kaf Dağı'na kaçsam da
Asiktir.
Artık var benim her halim.
Nasıl oldu yürüyorum bakıyorsun.
Bir dakika bize doğru.
Nasıl oldu çocuklar?
Allah izledik bunu da.
Kırmak istiyor ama bir de takımın hiç kimsenin bilmediği gizli anlaşması olabilir. Aman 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 aman. Sebastian Vettel. İnanmıyorum.
İnanılacak gibi değil. İnanılacak gibi değil.
¿Dónde está CR7? CR7 dónde?
Tık.
Bunları şey zannediyorsunuz normal. Bize demeyin lan bari. Bize demeyin oğlum.
Ben ruhsal dengesi bozuk olan bir insanım. Evet, ruhsal dengesi bozuk olan bir insanım. Ama yaptıklarımdan zevk alıyorum.
Abi Club Şanzelize burası mı? Bir arkadaşa bakıp çıkabilir miyim?
Breathless.
Yalnız var ya 10 numara ortam ha valla.
Ikea'nız mı? Evet. Bugün hiçbir şey alamam.
Beni yenemezsin.
Biliyorum evet. Ama o yenebilir. Yavaş lan! Irmağım uçak deli!
Asiktir. Sakarya mı? Güzel.
Sana bir şey söyleyeyim. Kapat. Hiçbir şey bildiğim yok.
Bak. Hadi bakalım geldi.
Stories of you and your girls is all I hear.
Çocuk bana benziyor lan.
Who do you fuck in the city when I'm not there? You should just do what's best for your mind. How about I just take my time? You call up my line, I fall up inside. Girls need love too, I know.
I'm on the drug. I wanna see you right now. Where you at? I wanna beat it right now from the back, yeah. I wanna beat it right now off the act, yeah. I wanna beat it right now, make it splat.
O siktir.